Selamünaleyküm arkadaşlar. Askıya alınan hesaplarla alakalı bir şey anlatmak istiyorum. Ee, şimdi şu, ilk önce askıya alınan hesabınızı şuradan var olan bir hesabı ekle diye giriyorsunuz. Ben girmiştim. Ee, burada e, hesabınıza girdiğinizde kullanıcı adı ve şifrenizi yazıp girdiğinizde şöyle bir e, sayfa çıkıyor karşınıza. Hesabınız askıya alındı, İtirazda bulunabilirsiniz diye. Siz itirazda bulunabilirsiniz diyorsunuz.
Evet, oraya e, tıkladıktan sonra bu sayfa açılıyor. Burada kullanıcı adı ve mail adresiniz var. E, ben burayı e, dışarıdan bir telefona çekmek zorunda kaldım. Çünkü Twitter e, ekran kaydı yapmıyor buraya gelince. Onun için böyle devam edeceğiz. E, kullanıcı adınız doğruysa, mail adresinizin de doğru olduğuna inanıyorsanız buradan şu alt tarafa e, hesabımın yanlışlıkla hesabımın yanlışlıkla ben yazayım, hesabımın yanlışlık e, ile askıya alındığını düşünüyorum diye yazıp gönderiyorsunuz. Yok, e, eğer bu mail adresini hangi mail adresiniz olduğunu anımsamadıysanız, karıştırıyorsanız şuradan e, sıfırla diyorsunuz ve buraya bildiğiniz bir mail adresini yazabilirsiniz. Buraya biz bir tane mail adresi yazalım. Gördünüz. Mail adresi yazıyoruz. Ondan sonra buradan gönder tuşuna basıyoruz ve bizden e, talebinizi aldık diyor. Fakat bundan sonra sizde büyük ihtimalle şey çıkacak. Bir doğrulama e, şeyi çıkacak. Onları yapmanız gerekiyor. Onları yaptıktan sonra e, sizden talep alacak ve gönderecek. Onun için e, onu yapmanız gerekiyor.
Bakalım.
Teşekkürler.
Ee, mail adresinizi açtınız. Şöyle bir mail geliyor arkadaşlar. Burada diyor ki hesabınızla ilgili itiraz başvurunuz elimize ulaştı. Lütfen bu e-posta adresine erişebildiğinizi doğrulamak için mesaja yanıt verin diyor. Hiçbir şey yapmadan e, alt tarafta yanıtla var. Sol tarafta altta. Ona basıyorsunuz. Yine hiçbir şey yapmadan, bir şey yazmadan yukarıda sağda e, üçgen işareti var. Ona basıyorsunuz ve gönderiyorsunuz. Doğrulamış olduğunuz, yani bu e-posta adresi benim. Bununla benim bana iletişime geçebilirsiniz diye. Daha sonra size şöyle bir mail geliyor. Bakın geldi. Ee, buna işte yanıtla diyelim tekrar. Şuradan basalım.
Daha sonra şöyle bir mail geliyor. En alttakine tıklıyorum. Diyor ki hesabınızın kilidi açıldı. Bunu bildirmek amacıyla size ulaştık diyor. Yani böyle bir mail gelirse tamam, hesabınız açılmıştır. Askıya alma işlemi iptal edilmiştir. Yok, eğer kalıcı askıdaysa o zaman şöyle bir mail geliyor. Burada da diyor ki birden çok işte e, bazı kuralları ihlal ettiğin için hesabınız askıya alındı e, diyor ve hesabınız açılmıyor. Teşekkür ediyorum. Bu kadar anlatmak istediğim.